Bir sürü sanat görüyorsunuz ve bir tane sanat sanat ilginizi çekiyor. Bu da Ebru sanatı oldu. Ve bunun üzerine ben yoğunlaştım. Üniversitede okurken Yunus Emre Enstitüsü'nden bir teklif aldım ve Balkanlara açıldım. Daha okurken, üniversitedeyken Balkanlara açıldım ve orada eğitim verdim Arnavutluk ülkesinde ve ilk yurt dışı deneyimimdi. Böyle olunca da bu sanatın ne kadar değerli olduğunu ve ne kadar farklı ve ilgi gördüğünü fark ettim yurt dışındayken. Sonra Türkiye'ye döndüm, üniversiteyi bitirdim. Yurt başka yurt dışı kapıları açıldı. Ebru'ya daha çok ağırlık vermeye başladım. İşte Arap ülkeleri olsun, Dubai, Kuveyt, Bahreyn. Bahreyn'de bir ödül kazandım, oraya oraya gittim. Sonra Avrupa'ya açıldım.